Merhaba arkadaşlar, bugün birlikteyiz. Bugün çizgi izliyorum. YouTube'a girerim arkadaşlar. YouTube'a girerim arkadaşlar. YouTube'a giriyoruz. YouTube'a giriyoruz. Girdik zaten. Bakın. Arkadaşlar burada bir yerde de bir şey olacaktı. Ne olacaktı? Bir dakika. Bir arıyorum. O şeyi. Arkadaşlar Melis yazınca çıkıyor. Arkadaşlar. Kanalının adı Melis. Melis. Ya. Bir dakika. ADA Karataş yazarım. Ha, ad. İşte böyle çizgileri var. Arkadaşlar böyle videoları var. İsterseniz göstereyim videoları böyle. Neyse. Sizden birisini göstereyim. Ne? Acaba büyük harfle mi yazmamız gerekiyordu? Çünkü karının adı hep büyük harfte. Bir bakalım.
Oraya yazınca da çıkmazsa sadece Ada Karataş yazın, tamam mı? Büyük harflerde yazıyorum. M. Lis. Bak büyük harflerde yazın. Yok çıkmıyor. Arkadaşlar siz Ada Karataş yazın. Ada Karataş yazın. Ada Karataş yazınca çıkıyor sadece. Ada Karataş. İşte şu yukarıdaki yazıya bakın. Ada Karataş. Neyse. Bak böyle normal videolarını da TikTok'ta çekiyor arkadaşlar. Zıplayan karakterler, bir de koşan karakterler var. Arkadaşlar Edgar zıpladığında koşuyor. Arkadaşlar şu kulübe gelmeyi unutmayın. Bak. Takipçiler kulübüne girin. Ada Pro. Bir de ismi de oyunda. Bak. Bak. Bak TikTok'ta çekti bu. Hep durdurup duruyor, sonra açıyor bir şey yazdığında, çünkü galiba zaman geçiyor. Ya.
Arkadaşlar siz bunları okursunuz. Bu yazıları. Bak burada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta karakter çıkartmaya çalışacağım. Şu anda size göstereyim. Tabii ekranı görünüyor.
Arkadaşlar bunu bilgisayarda oynuyor.
Evet, burada 56 ve bir tane büyük kutum var. Götürmek de çok zor, farem bozuldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Fare size alışık değilim. Burada da arkadaşlar büyük kutuma ve kutuma savaş kutusu lazım. Şimdi ben taktik yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kendim bildiğim bir taktik işte. Yani uydura uydura ilerleyeceğim. Bir taktik duymuştum, onu deneyeceğim şimdi. Bakalım çalışıyor muymuş. Siz de aşağıda yorumlara taktik yazarsanız çok mutlu olurum. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi taktiğimizi şöyle duymuştum sanki. Şimdi arkadaşlar size de söyleyeyim ki siz de yapın bakalım. Buradan şimdi en çok kupalı karakterimize kaybetmemiz lazım. Ben hemen Colt'u seçmişim. Benim arkadaşlar normalde karakterlerim daha çok. Hatta göstereyim bakalım. Fareyi bulabilsem bir de. Bakın şu bu bilgisayardan hesabım, bu da telefondan hesabım. Şu anda ona video çekiyorum. Telefondan çünkü bilgisayardan video çekemiyorum. Evet, normalde arkadaşlar burada bakın benim karakterlerim bunlar 30 kupalarda falan Crow çıktı. Vallahi kafayı yemek üzereydim. Şöyle karakterlerim. Ama bu kadar az değil ama aşağıya gelemiyorum. Heh. Bunlar benim karakterlerim arkadaşlar. Ama bu bilgisayarın olduğu için az karakterim var. Şimdi hemen taktiğe geçelim. Şimdi arkadaşlar ben en az kupalı karakterimle yani en çok kupalı karakterimizle bir tek hesaplaşmaya gidiyorum. Tuşu göremiyorum. Heh.
Arkadaşlar bu videoyu izlemediğim için bilmiyorum.
105 kupalı Colt arkadaşlar. Şimdi bununla kaybediyorsunuz arkadaşlar. Kaybedip geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sıra 10.
10. oldu.
Direkt öldüm bu arada. Eksi 3 kupa direkt. Şimdi arkadaşlar böyle çıkalım. Burada hiçbir hile yoktur. Şimdi arkadaşlar en az kupalı karakterinizi açıyorsunuz. Bakalım kim?
Alttaki sanki dur üst alalım onu. El Primo. Şimdi arkadaşlar bununla da birinci olup geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda 9. 8. oldum. Ama yine de kazandığım için taktik işe yarar diye düşünüyorum. Hatta ben bir daha yaparım. Arkadaşlar burada hatırlatma. Şöyle bir şey. Benim şimdi tek hesaplaşmada kaybetmemiştim yaptığım için tek hesaplaşmayı alabilirsiniz. Yani onda herhangi bir sıkıntısı yok. Evet arkadaşlar şimdi El Primo'yla da kazandım. Üçüncü oldum. Mani'yle de kazandım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. Şimdi karakterler kısmına giriyoruz. Ben tabii yine fareyi bulamıyorum. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru gelmem lazım. Bir dakika ben bu kamerayı şurada koyayım. Hile yaptım anlaşılmasın. Evet. Arkadaşlar şu anda lan aşağı gelemiyorum. Heh. En aşağıya kadar böyle gitmem lazım. Ben çıktım bu arada.
Arkadaşlar işte de
Colette istiyorum.
ada benim ablamım.
Bir kere bastım. Bunu 5 kez yapıyoruz. Bastık. Şimdi buradan hatta arkadaşlar ben bunu video içinde yapalım.
Arkadaşlar ada benim ablam
Şuradan. Of ya nasıl gelmem lazım.
diyemiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi Colette'ye bayağı tıklamanız lazım. Ben bayağı tıkladım. Şimdi geçeyim Colette'de geliştiriyor diyor. Bayağı bayağı tıklayacağım. Bayağı böyle bir dakika falan tıklamamız gerekiyor. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde çıkalım. Şimdi arkadaşlar kutularımızı açıyoruz.
Şimdi kutu açacak galiba, bilmiyorum.
İlk önce buradakileri açalım. Hadi bakalım Colette geliyor mu? İlk kutudan geleceğini sanmıyorum. İlk yazdı. Hiçbir şey gelmedi. Şimdi altınları da alalım. Ay. Şöyle.
Şimdi şuradan küçükten büyüğe doğru açıyoruz. İlk savaş kutusu. Bunlara güveniyorum çünkü bunun içinden ben şunun içinden yanlışlıkla kutu adını unuttum. Crow çıkarttım. Hiçbir şey gelmedi. Hadi bakalım mega kutusundan kaç yazacak? Vallahi 6 yazdı arkadaşlar. Karakter geliyor. Karakter. Oğlum karakter geliyor. İnşallah güzel bir karakterdir. Evet, görüyorsunuz parlayan bir taktik işe yarıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bastım. Daryl! Süper Ender çıktı. Daryl çıktı. Arkadaşlar Daryl çıkarttım. Arkadaşlar benim diğer hesabımda da bile Daryl yok yani. Daryl çıktı. Bakın Daryl çıktı. Oha, kafayı yemek üzereyim şu an. Cidden arkadaşlar karakter yani o taktik işe yarıyor.
Yani yakından vurunca
Yeminle işe yarıyor.
işe yarıyormuş.
Bakar mısınız? Daryl çıktı.
Neyse ben
Oğlum Daryl çıktı. Şu an çok mutluyum bu arada.
videoyu bitiriyorum. Bay bay, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bunlar falan <laughs> vereyim de. Arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. Ama tuşu bulamadım. Arkadaşlar Daryl çıktı. Bakın kaç kupada olduğunu da göstereyim. 698 kupada Süper Ender Daryl çıktı. İlk Süper Ender'im bu arada. Kafayı yiyeceğim oğlum. Arkadaşlar şu an kafayı yemek üzereyim çünkü Daryl çıktı. Biliyorsunuz Daryl biraz zor çıkıyor. Vallahi Daryl çıktı. Şöyle karakterlerimi yükselteyim. İkinci Süper Ender'im arkadaşlar bu. Bir de Jetty var. Bunu da aynı taktikle çıkarttım. Arkadaşlar şu anda Daryl çıkarttım.
Arkadaşlar siz de neyin arkadaşlar bu taktiği?
Kardeşimin de bana tam 4 şey oldu.
Hadi bakalım, bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar bu arada ID'm
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı da unutmayın.
yapacağım okuyamayan Görürüm şu an videoyu bence.
Bay bay.
Ve arkadaşlar kulübümüz de burada. Daha kimse